Yeni uzun bir seriye başlıyoruz. Henüz Türkiye'de çok fazla Xbox kullanıcısı yokken yavaştan yerimizi alalım. Game Pass videolarıyla Xbox ve PC'de Game Pass servisiyle oynayabileceğimiz oyunlardan bahsedeceğim. Aslında daha önce bir video paylaşmıştım ama şimdi daha derli toplu bir şekilde baştan başlıyorum. Bazen ayda bir, bazen 15 günde bir Game Pass oyunlarıyla ilgili video paylaşacağım. Öte yandan her cuma günü Twitch'te bu oyunları canlı olarak oynadığım bir yayın yapacağım. Aşağıdaki linkten Twitch hesabıma ulaşabilirsiniz. Şimdi oyunları mümkün olduğu kadar kategorilendirdim ve farklı türde oyunlardan bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle futboldan başlayalım. EA Play sayesinde şu anda FIFA 21 ve FIFA'nın önceki oyunlarına ücretsiz olarak erişebiliyorsunuz. Her ne kadar FIFA'yı çok sevmesem de Game Pass'te şu anda ilk bahsetmem gereken oyunlardan bir tanesi FIFA serisi. İkinci olarak yakın zamanda Square Enix tarafından yayınlanan Outriders sadece Xbox'tan ücretsiz olarak oynayabildiğiniz bir aksiyon rol yapma oyunu. Yani Game Pass servisini kullanıyorsanız ama PC'de oyun oynuyorsanız bu oyunu ücretsiz olarak oynayamıyorsunuz. Sadece Xbox'a özel. Remnant from the Ashes yine bir başka aksiyon rol yapma oyunu. Souls türünde bir oyun. Baştan sona çok zor olmasa da yer yer hakikaten kafayı yedirecek zorlukta. Co-op olarak yani online arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Korku oyunu seviyor ve daha önemlisi oynayabiliyorsanız Game Pass'te gerçekten önemli oyunlar var. Yani bu anlamda kütüphane hiç kısır değil. Bu videoda Outlast 1 ve Outlast 2'den bahsedeceğim. Şu anda Game Pass'le ücretsiz. Zombili olsun ama o kadar da korkunç olmasın derseniz Zombie Army yakın zamanda oynadığım bir oyundu. Açıkçası tek başınıza biraz sıkılabilirsiniz ama mümkünse arkadaşlarınızla oynamanızı tavsiye ederim. Psikolojik gerilim oyunu olarak Alan Wake'den bu videoda mutlaka bahsetmem lazım. Gerçekten bayağı iyi bir oyun. Hem güzel bir hikayesi hem de güzel bir atmosferi var. Hayatta kalma oyunu olarak Long Dark'ı şiddetle tavsiye ederim. Henüz oyun tamamlanmadı. Yani galiba 5-6 chapter olacaktı. 4 tanesi mi yayınlandı neydi ama yani daha gelecek olan bir iki chapter'ı daha var. Yani her bir chapter'da ortalama 3-4 saat arası sürüyordu doğru hatırlıyorsam eğer. Strateji oyunu olarak Command and Conquer oyunları var remastered olarak. Aslında oldukça eski bir seri. Yani ben PlayStation 1 döneminde oynadığımı hatırlıyorum bu oyunları. Strateji oyunları benim gibi size de çok karmaşık geliyor olabilir. O yüzden ben biraz strateji oyunlarında kötüyümdür açıkçası. Ama Command and Conquer bu konuda en kolay öğrenilebilecek strateji oyunlarından bir tanesi.
Bir sonraki bahsedecek olduğum oyunun adı Enter the Gungeon, roguelike türünde bir oyun. Yani bilmeyenler için özetlemem gerekirse defalarca öldüğünüz, her seferinde en baştan başladığınız ve her seferinde haritanın ufak tefek değişiklikler gösterdiği türde bir oyun. Bu türün çok kemik bir kitlesi var. Hızlı bir oyun ama biraz sabır lazım işin doğrusu. Futbol seviyor ancak FIFA'yı sevmiyorsanız Football Manager 2021'e mutlaka bakın derim. Şu ana kadarki futbol oyunları arasında bence en realistik olan oyun Football Manager 2021 ama bir sezonun en az 10 saatinize mal olacağını da unutmayın. Hele bir de detaycı biriyseniz 10 saatte ligin ilk haftalarına anca gelirsiniz. Bu 10 oyun yakın zamanda oynadığım, sizlerin de sevebileceğini düşündüğüm 10 oyun. Tabi Game Pass'ta çok daha fazlası var ve yine bu oyunları da bir diğer oyunları da sizlerle paylaşacağım. Bir tane de uzak durun dediğim bir oyun var. O da Goat Simulator. Hem zamanınıza hem internetinize yazık bence ama yine de hani abuk subuk bir oyun arıyorsanız küçük bir ihtimalle sevebilirsiniz. Bunun yanı sıra yakında 3 oyun Game Pass'ten ayrılacak. Onlardan da birer cümleyle bahsedeyim. Broforce, Void Bastards ve Surviving Mars 1 Haziran itibariyle Game Pass'ten ayrılacak. Halihazırda şu anda bu servisi kullanıyorsanız belki bir göz atmak isteyebilirsiniz. Broforce bir platform oyunu, Metal Slug benzeri ve çok eğlenceli bir oyun. Void Bastards ise indie shooter bir oyun. Bana biraz Borderlands'ı anımsattı grafikleri. Surviving Mars'ta bir şehir kurduğunuz strateji simülasyon oyunu. Dediğim gibi Cuma günü itibariyle Xbox Game Pass oyunlarına yayında başlayacağız Twitch'te. Bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.